Hayat seçimlerden ibaret. Her seçimin bir sonucu, her sonucunda hayatınıza bir etkisi var. Eğer ki seçiminizi sınırlarınızı kullanmamaktan yana ya da çok esnek sınırlar koymaktan yana kullanıyorsanız bunun hayatınıza geri dönütü biraz olumsuz olabilir. Bu videoda eğer ki sınır kullanmıyorsanız, sağlıklı sınırlara sahip değilseniz bunun sizin hayatınıza doğrudan ve dolaylı yarattığı etkileri, olumsuz sonuçları konuşacağız. Tabiri caizse hayatınıza ödettiği bedelleri öğreneceğiz. Bunu gerçekten çok önemsiyorum. Çünkü sınır kavramı aslında pek de kullanılıyor artık. Yavaş yavaş popüler olmaya başladı. Özellikle de hayır diyebilme becerisi olarak karşımıza çıkıyor. Ama yine de yeterince iyi sınırlara sahip değilsek bunun hayatımıza hangi etkilerinin olduğunu çok iyi kavramamızı istiyorum. Çünkü kendimizde yakındığımız, rahatsızlık duyduğumuz, belki bizim hayatımızı olumsuz etkileyen pek çok durumun altında yatan temel sebep bu olabilir. Videonun sonunda sağlıklı sınırlara sahip olmamanın hayatımıza ödettiği bedelleri çok da iyi görmüş, kavramış olacağız. Selamlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben klinik psikolog Seçil. Bu kanalda benim kendi tecrübelerim, çalışmalarım, araştırmalarım sonucunda sizin hayatınızda küçük farklılıklar ve farkındalıklar yaratmak adına paylaşımlar yapıyorum. Eğer ki kişisel gelişim, psikoloji, davranış problemleri gibi konular sizin ilginizi çekiyorsa, bu konuyla ilgili siz de farkındalıklar kazanmak istiyorsanız kanalıma mutlaka abone olmanızı öneriyorum. Diğer videolarıma da göz atabilirsiniz. Önce sınır kavramıyla başlayalım. Nedir sınır koymak? Şimdi aslında ben bu soruyu pek çok kişiye sorduğumda ilk aldığım yanıt sınır koyma becerisini ya da sağlıklı sınırlara sahip olma durumunu eşittir hayır diyebilme becerisi olarak düşünüyorlar ve ona göre bir yanıt veriyorlar. Evet, hayır diyebilme becerisi de bir sınır koyma becerisi ama tam olarak birbirini karşılamıyor. Yani sınır koyma becerisi çok daha geniş bir kapsam, hayır diyebilmeyi de içine alıyor ama sınır koymak daha çok benim hayatta nerede durduğum, nasıl ilişkilendiğim, nereye izin verdiğim, nereye iznimin olmadığını temsil eden bir durum. Sınır koymayı kendimle ilgili diğer insanlarla, gruplarla, durumlarla ve olgularla ilişkilenirken nerede bitip nerede başladığımı temsil eden durumlar olarak belirliyorum. Yani benim neye iznim var, neye iznim yok. Neye tamamım, neye tamam değilim. Tüm bunları kavrayan, kavratan, tüm bunları tanımlayan durumlara sınır koyma, sınır koyma becerisi diyoruz. Bunu böyle şöyle metaforik anlatmak isterim. Bir ev hayal edin.
Bu evin bir de kapısı. Kapı, ev sizin kendi benliğiniz, kapı ise sizin sınırlarınız. Kimlerin içeri girip giremeyeceğini, kimlerin nasıl ve hangi koşullarda içeri gireceğini ya da ne koşullarda, ne sürede içeride kalacağını belirlediğiniz alan kapınız, yani sınırlarınız. Bu kapı eğer ki hiç yoksa ya da böyle her gelene otomatik açılıp kapanan bir kapıysa her isteyenin içeri girebileceğini ve içeride de size çoğu zaman zarar verebileceğini biliyoruz, öngörüyoruz. Ya da tam tersi, bu kapı çok sert, çok kalın, böyle 40 tane kilidi var. Kimse kolay kolay içeri giremiyor. Bunun da sizin hayatınızda aslında dezavantajları var. Çünkü insan olarak ilişkilenmek zorundayız. Birileri evimizden içeri girmek zorunda. Bunu çok zorlaştırdığımızda da yine kendimiz bütünlük anlamında da zorluk yaşayacağız. Yani iyi sınırlar bizim başkalarıyla kurduğumuz ilişkilerin biçimini, noktasını, nerede bitip nerede başladığını belirliyor. Ve biz sınırları neye göre koyuyoruz? Yani bir sınır koymanın temelindeki dinamik ne? Kendi ihtiyacına ve beklentine göre davranabilme. Sınırı buna göre oluştururuz. Ben nerede bitip nerede başlayacağımı belirleyeceksem kendi ihtiyacımı bilmem ve buna göre hareket etmem gerekiyor demektir. Kendi ihtiyacımı bilirim, buna göre sınırları çekerim ve insanlarla buna göre iletişim, ilişki kurarım. İşte bu sağlıklı sınır koyma becerisi. Bunu ne kadar yapabiliyorsak bize dönütleri o kadar olumlu, ne kadar yapamıyorsak bize dönütleri o kadar olumsuz oluyor. Hangi olumsuz dönütler var bakalım. 3 boyutta ele alacağım. 3 noktada ele alacağım. Tabii bunu çok daha çeşitlendirebiliriz ama hani ben çok iyi ve kolay kavrayabilelim diye böyle kategorize ettim. İlki tabii ki psikolojik boyutlar. Yani bize psikolojik etkileri. Eğer ki yeterince iyi sınırlarımız yoksa, iyi hayır diyemiyorsak, sınırlarımızı sağlıklı bir şekilde, işlevsel şekilde koyamıyorsak bu şu demek. Yani ben kendi ihtiyacımı ön plana koyup buna göre davranmak yerine karşımdaki kişinin ya da grubun ya da durumun ihtiyacını ön plana koyup buna göre davranıyorum demektir. Şimdi ben bütün bir insan zihni olarak, insan benliği olarak ihtiyaçlarım karşılanmadığında kendi içimde yavaş yavaş zorlantılar yaşamaya başlayacağım. Tükenmiş hissedeceğim, değersiz hissedeceğim, sıkışmış ve çaresiz hissedeceğim. Bunun yanında stresi çok daha fazla deneyimlemeye başlayacağım. Neleri ortaya çıkaracak bunlar? Stres kaynaklı, kaygı kaynaklı rahatsızlıkları, psikolojik rahatsızlıkları ya da depresif duygu durumunu, depresyonu, depresif modu Ya da kendimizle ilgili benlik algımızdaki negatif inanışları, değersizlik, yetersizlik, başarısızlık gibi algıları hissetmemize neden olacak. Zaman yönetimimizi ya da günümüzü nasıl verimli geçirip geçiremeyeceğimizi bile oluşturuyor. Yani belki de kendinizde buna benzer konularla ilgili yakındığınız bir şeyler varsa, özellikle de psikolojik temelli yakındığınız bir şeyler varsa bir bunu araştırın isterim. Yani belki de bunun asıl sebebi yeterince iyi sınırlar koyamadığınızdan ve bu yüzden de bu sınır koyamamanın sonucunu çok olumsuz deneyimleyip psikolojik anlamda zorlantı yaşadığınızdan kaynaklanıyor olabilir. Bir diğer boyutu tabii ki bedensel boyut. Sınır koyamamak benim bedenimi nasıl etkiliyor? Tabii yine stres kaynaklı olarak mide problemleri, uyku problemleri, zaman yönetememekten kaynaklı çok aşırı yoğun hissetme, bedene, zihne aynı anda çok fazla yüklenme gibi durumlar. Aynı zamanda kronik hastalıkların ortaya çıkışı ve biliyorsunuz ki psikosomatik diye bir kavramımız var. Yani psikolojik zorlantıların, problemlerin bedene yansıması diye söyleyebilirim. Bununla ilgili cilt hastalıkları, sivilce problemleri, diş problemleri, işte gece uyurken diş sıkma mesela. Bunun bile aslında sebebi yeterince iyi sınırlar koyamıyor olmanız olabilir. Yine bedensel olarak yakındığınız durumlar varsa, hele de bir yerlerden bir şekilde bunun acaba sebebi psikolojik olabilir mi gibi bir yorumunuz varsa o zaman bence önce bir tabii pek çok durumu, kriteri değerlendirdikten sonra acaba ben yeterince iyi sınırlara sahip değil miyim? Bunun bedelini bedenimde yaşıyor, bedenimde hissediyor olabilir miyim diye bir bakmanızı da öneriyorum. Son olarak da ilişkisel boyut. Bence en trajik olanı bu. Neden? Çünkü eğer ben yeterince iyi sınırlara sahip değilsem bu benim ilişkilerimde zorlantı yaşamama neden olur. Değersiz hissettiğim, alaya alındığım, geri plana atıldığım, ciddiye alınmadığım, önemsenmediğimi düşündüğüm ilişkiler yaşamaya başlarım. Çünkü bir kapıdan birisi kolaylıkla geçiyorsa girdiği ortamın aslında ne kadar kıymetli ve değerli olduğunu anlayamayabiliyor. Peki ben bunu neden yapıyorum? Yani neden başkalarının ihtiyaçlarını kendi ihtiyaçlarımın önüne koyuyorum? En temelde aynı şeyler. Sevilmek, değer görmek, onay görmek, çatışma yaşamamak. Hani aman ağzımızın tadı bozulmasın kalıbı var ya, belki bu sebepten. En temelde dahil olmak, ait olmak, onay görmek ve sevilmek için aslında bunu yapıyorum. Yani ilişkilerimin iyi olması için, iyi bağlar kurmak için kendi sınırlarımı ortadan kaldırıyorum.
Ve bunun bana dönütü tam tersi kötü ilişkiler, önemsenmediğim, dikkate alınmadığım, geri plana atıldığım ilişkiler olarak ortaya çıkıyor. Ve bence bu çok büyük bir tezat. Çünkü bir şey iyi olsun diye kendimden ödün veriyorum. Kendimden ödün verdiğim için o şey kötüye dönüşüyor. Belki de ilişkisel anlamda da sorunlar yaşıyorsanız bu romantik ilişkileriniz, karşı cinsle paylaşımlarınız olabilir. Belki aile ilişkileriniz olabilir ya da sosyal bağlarınız, sosyal paylaşımlarınız olabilir. Bunlarla ilgili yakınlığınız ve zorlandığınızı düşündüğünüz durumlar varsa pek çok kriterin yanında tıpkı diğer alanlar gibi bu alanda da ya acaba benim sınır koymakla ilgili bir sıkıntım olabilir mi? Ben yeterince iyi sınırlar koymuyor olabilir miyim? Farkında olmadan çok esnek, çok kabul edici, çok sınırsız davranıyor olabilir miyim? Belki de yaşadığım bu zorlantıların sebebi iyi sınırlara, sağlıklı sınırlara sahip olmamam olabilir diye kendinize bir sormanızı öneriyorum. Varsa eğer sizin de kendinizde böyle tespit ettiğiniz, ya evet ben şöyle bir sorun yaşıyorum ama galiba bunun nedeni pek de iyi sınırlara sahip olmamam dediğiniz sorunlar varsa yorumlarda paylaşmanızı çok isterim. Unutmayın ki sınırlar sizi güvende tutan, sağlıklı ve ilişkilerinizi iyileştirecek durumlardır. Sınır koymak, kendi ihtiyacını ön plana almak, buna göre davranmak bencillik değil, herkesin, hem sizin hem de ilişkilendiğiniz herkesin en doğal hakkıdır. Eğer ki sınır koymakla ilgili eksiklerinizi fark ettiyseniz ve nasıl daha iyi sınırlar koyabilirim, bunun için ne yapmam gerekiyor diye soruyorsanız mutlaka sınır koymakla ilgili nasıl sınır koyabileceğinizi anlattığım videomu da izlemenizi öneriyorum. Teşekkür ederim buraya kadar izlediniz. Umarım siz de kendinizde bazı farkındalıklar yaşamış ve bunu değiştirmek adına motive olmuşsunuzdur. Çünkü sınırlar, iyi sınırlar, sağlıklı sınırlar sizin çok daha bütüncül, çok daha iç huzurunuzu sağladığınız, hayattan keyif aldığınız ve kendinizi gerçekleştirebildiğiniz bir yol izlemenizi sağlayacaktır. Diğer videolarımda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.